Yürü babam yürü. Dur şurada bir şey var. Dikili taş. Bir bakalım neymiş. Gelmişken Arsemia'ya kadar. Neredeyiz? Bu arada da bundan bahsedelim. Arsemia ören yerindeyiz arkadaşlar. Mitras kabartmasıymış bu. Mitras kabartmasının yanındayım ama az önce arkasını gösterdim de bunun şekil asıl ön kısmında. Dur. Şuraya bir atlayayım, hoplayayım. Dur bakayım. Oo, bomba. Buradan merdiven iniyor hem de yanından. Burada bir Pers tanrısının betimlendiğini söyleyebilirim. Şöyle gördüğünüz gibi burada yazıtlar da var. Alfabe harfleri gibi seçiliyor gözde. Adamlar neler yapıyor ya. Burası bir arkadaşlar yönetim yeriymiş. Kimler tarafından? Tabii ki yine Kommagene Krallığı tarafından. Peki nasıl bir yönetim yeri? Bu adamların kaç tane yönetim yeri var? Burası arkadaşlar yazlık yönetim yeri. Adamların bile yazlık kışlık yönetim yerleri var. Düşünün işte. Yönetiyor adamlar ya. Krallık yönetiyordu. Buradan da yönetilmeyecek gibi değil ki şu araziye vesaireye baksanıza. Krallık kurulacak arazi. Oo, oo dikili taş gibi. Bunda da yazıtlar mı var diyeyim artık. Baksanıza. Hatta şunda daha belirgin. Bakın. Oo. Ay maşallah. Roman gibi yazmışlar. Süper vallahi. Dur bakayım bunun önünde bir şekil çıkar mı diye geldim. Çıkacak mı bakalım. Ha, değişik bir şekilde şey. Çukur gibi bir yer. Bir okuyalım bakalım. Mağara. Aa, mağaraymış. Evet. Burası ne diyeceksiniz? Benim gözüm hala şu manzarada da. Neyse. Burası arkadaşlar mağara. Burada hani aa, kapatmışlar. Güvenlik amaçlı anladığım kadarıyla. Ee, besin deposu olarak kullanılıyormuş. Kommagene Krallığı zamanında. Şöyle gelin, ben yuvarlanmadan inersem. Dur bakayım. Bakın çatlamış hatta kayalar. Şöyle inelim. Yalnız burası çok derine benziyor. Öyle böyle değil. Uuu, uuu. Wow. Haha. Harika bir yer. Yüksekliğini vesairesini hiçbir şeyini bilmiyoruz arkadaşlar. Ne gelir ne gider karşımıza hiçbir fikrimiz yok. Tek görünen yer bu mağaranın duvarı. Yalnız çok güzel ha çıkarken bak.
Geldik Deksiosis sahnesi. Tanrı ve kralların selamlaştığı sahne. Şöyle yine bir mağara girişi var burada. Şöyle yine bir yazılar. Duvardaki kabartmaları görüyorsunuzdur diye umuyorum. Ve Tanrı ile bir kralın selamlaştığını betimleyen kabartma. Bu çıplak olan iri vücutlu kaslı kişi kim olarak düşünülüyor biliyor musunuz? Herakles. Hay Herakles. Bu arkadaşlar bu yazıt beş sütunda düzenlenmiş. iki yüz elli altı satırdan oluşuyor. Hani kendi çağına ait Anadolu'nun en uzun Grekçe yazıtıymış arkadaşlar. İçerik olarak da kentin kuruluşundan tutun da en sonki yazıldığı döneme kadar olan süreçler anlatılmış. Ve ayinlerde, geleneklerde neler yapıldıysa onlar paylaşılmış. Evet arkadaşlar, burada bir mağara var. Şimdi şu mağaraya doğru bir girelim bakalım. Da bu bayağı bir gidiyor. Bu ne? Ana. <laughs> Girelim bakalım dedik de bilemiyorum. Vay vay vay. Anam bunun dibi gözükmüyor. Oha. Anam anam. Arkadaşlar burada nasıl bir efsane, nasıl bir şey vardır bilmiyorum ama dehşet bir dip var burada. Üf. Ana. Şu aşamadan sonra burası genişliyor. Şuraya kadar durun bakalım, inebileceğiz mi? Evet, çok güzel. Şurada bir yarık var. Tabii siz göremiyorsunuz. Ben görüyorum haliyle. Çok temiz, çok temiz. Gidiş gitgide küçülüyor. Aman tanrım. Çok iyi ya. Ne yapmalı? <laughs> Vay ya. Arkadaşlar, efsane bir yer. Yalnız çok böyle bilim kurgu filmi seyrettiğim için çok iyi ya. Dur bakalım, size feneri açamıyorum. Açtım feneri şu anda. Geniş açıdan çıktım. Bakalım neyle karşılaşacağız. Oksijen miktarı gayet iyi. Tam yazlık krallık dedik de yazlık krallıktan kışlık krallığa geçiş var herhalde burada. Vay.
Şöyle gitmeden önce sağımıza solumuza da bir bakalım. Artık olay yankıdan falan çıkıyor. Dur bakayım. <laughs> Her şey yerinde mi? Yerinde. Devam. Yalnız evet, buradan sonra toprak, yumuşak toprağa geçiş var arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Az önceki ses kaydımda dikkat ederseniz sesim yankı yaparken şu anda yankısı kesildi. Buradan aşağı benim inmem için yanımda yardımcımın olması lazım, bir şeyimin olması lazım. Niye diyeceksiniz? Merdiven olayı bitiyor burada. Düz. Gidiyorsunuz direkt. Şöyle bir geriye dönüp bakacağım. Şöyle bir bakacağım geriye döndüğümde. Geldiğim mesafe şu. Yani benim döndüğüm mesafe şu. Şimdi başka insanlar da var. Gelip gidiyor. Çoğu <laughs> kapıdan bakıp dönüyor. Gidilmez diye. Dediğim gibi ben de bu seviyeden geri döneceğim arkadaşlar. Şimdilik. Burası bayağı bir gidiyor. Şimdi kameranın açısından daha ziyade benim çıplak gözle gördüğüm daha ileri bir mesafe var. Evet, toprak burası yumuşak. Ayakkabılarımın dişli olmasına rağmen normalde trail ayakkabısı ayağımdaki. Ama risk almayacağım. Acaba ne var aşağıda? Ben de çok merak ediyorum. Evet, mağaraya girdim ama şu görünen dipten daha da öteye gittim arkadaşlar. Yalnız o gidiyor yani orası. Dip dediğim yer de yani bakayım yakınlaştırınca gösterebileceğim mi size? Hatta şöyle yapalım. İşte o gördüğünüz en dipten daha da öteye gittim. Yalnız <laughs> oksijen miktarı çok belirli düzeyde azalıyor. Direkt anlayabiliyorsunuz. Ama gerçekten ne olduğunu merak ediyorum. Zamanım olsaydı kesinlikle gitmeye çalışırdım. Bir de yanınızda bir kişi olması lazım. Tek başınıza alınabilecek mantıklı bir risk değil. Şöyle mağaradan yukarı geldim. Çıktım, ettim, gittim falan. Anladığım kadarıyla burası bir zirve. <laughs> Zirve tarzı bir yer ya da. Şöyle çıkalım. Hop hop. Yes. Çıktık. Huu. Harika.
Ha, burası az önce çıktığımız kale. Kilitliydi. Yalnız arkasındaki kayalar da falan çok şekilmiş ya. Hayran kaldım şu anda. Çok güzel burası. Burası da az önce zirve dediğim yerin zirvesi. Zirvenin zirvesi. <laughs> Şurasıydı. Karşı taraftaydım az önce. Aşağı yukarı aynı zaten yükseklikte. Ve buranın da kaya yapısı gerçekten hayret verici ve çok güzel. Bu neydi ya? Ee, tünel arkadaşlar dinsel işlevlerde kullanılıyormuş. Şimdi okudum, yazısını gördüm. Çok alakasız yerde şöyle sabit değil hani anlatılan yazıların olduğu açıklamalı yazılar. Farklı yerlere taşınmış. Tünel yüz elli sekiz metre uzunluğunda ayinlerde, bu törenlerde falan kullanılıyormuş. Yani böyle de bir değişik bilgiye ulaştım. Ama enteresan bir yer. Kesinlikle gelmenizi tavsiye ederim şiddetle. Evet arkadaşlar, Nemrut Dağı'ndayız. Ee, UNESCO tarafından e, ulusal miras ilan edilen Nemrut Dağı. Evet, hemen direkt giriş yapayım. iki bin yüz elli metre yüksekliğinde zirve noktası arkadaşlar Nemrut Dağı'nın. Batı ve doğu terası bulunmakta, biliyorsunuz insanlar buraya özellikle fotoğraf çekmek ve heykellerin bulunduğu yerde güneşin batışında ya da doğuşunda görüntü almak için çokça akın ediyorlar. Yoğun bir talep var. Hadi gelin biz de yolda hem detayları konuşalım hem de ben ufaktan bir joglayacağım. Çünkü batı terasına gün batımına yetişmeyi düşünüyorum. Eğer tabii erkenden yola çıkmazsam bulutlar var. Dağlardan önce batabilir güneş. Tabii ki onu da zamanla göreceğiz. Çünkü burada şu anda hava çok güzel. Serin. Bulutlar biraz daha normal zamanına göre buranın hızlı hareket ediyor. Tam kestiremiyorum o yüzden doğu terasından batı terasına göre dönene kadar ne olur hep birlikte göreceğiz. Ben size kısa kısa bilgileri de vereyim. Şimdi biliyorsunuz bu bölgede Kommagene Krallığı hüküm sürmekteydi belli bir dönemlerde. Bu krallık en iyi dönemini, yükseliş dönemini yaşadığında bu bölgeye tanrıların heykellerini yaptılar. Ve zaten ondan sonra da ne oldu arkadaşlar? Burası önemli bir yer, konum haline geldi. Böyle diyelim koştur koştur gidiyorsunuz ya da merdivenlere çıkıyorsunuz. Yoruldunuz mu hemen olduğunuz yere çökebilirsiniz. <laughs> Gerçi arkadaşlar kenarlarda oturma ve dinlenme yerleri de yapmışlar yorulanlar için.
Nemrut'ta arka plan şu anda görüyorsunuz. Ben hafif yürüme mesafesi var, çıkış var, merdiven var. <laughs> Burada konuşanlar arasında ilaç almasam çıkan diyenleri duydum. Hani yürüyüş yaparak, havada çok güzelse ki şansıma çok güzeldi, sıcak değil. Hatta buranın sabahları çok soğuk olduğunu söylüyorlar aşırı derecede. Hani uyaranlar oldu. Yağmurluk vesaire tarzı bir şeyler alın çıkın gibisinden ki düşünüyorduk biz de zaten. Ama gün batımına geldik. Normalde gün doğuşunda direkt güneş bu taraftan eserlerin üzerine doğru doğuyor. Gün batımından daha çok cazip hale gelmiş durumda. Daha çok talep görüyor. Güzel bir kültürel miras. Buradaki heykeller şöyle isimlendirebiliriz. Antiochos, Fortuna, Zeus, Herakles, Apollon, Aslan, Kartal olmak üzere eserlerin adlandırılması yapılmış arkadaşlar. Şu aynen yılan başına benziyor. Bu başların hepsi aslında yukarıda arkadaşlar. Krallığın tahtındaki her bir bedenin başında bulunmakta. Ama gördüğünüz gibi zamanla e, hani ya da tarih geçtikçe diyelim aşınmayla, rüzgarın etkisiyle falan başlar e, heykellerden ayrılıyor, düşüyorlar. Bu şekilde de burayı geçiyoruz. Bunlar sonradan düzenleniyor. Bu şekilde buraya koyuluyor. Ayrıca şu tarafta ayrı bir aslan heykeli daha var. Herkes burası boş <laughs> diyeceksiniz. Kimse yok mu sizden başka? Dur. Şu şeylerden he, gün batımı çekiyorlar, engel olmayalım. İnsanlar gün batımına geçti şu anda kaçtılar. Ben hemen bir iki üç dakikada koşarak geçeceğim oraya zaten. Burası boşken çekeyim dedim. Bu şekilde arkadaşlar. Zaten burası Nemrut Dağı Ulusal Milli Park olarak da koruma altına alınıyor sonradan. Ve değerler, eserler gördüğünüz gibi bu şekilde burada korunuyor. Manzarası, her şeyi on numara beş yıldız. Evet, hadi. Ben de yavaştan gün batımına doğru kaçayım. Batı terasına. Burası doğu terası diye geçiyor. Güneşin doğacak dediğim yerde şu yak oluyor. Güneş buradan doğuyor. Böyle geliyor. Oradan batıyor. Güneşe yetişmeye çalışıyorum gün batımına. <laughs> Vallahi. Anam anam buradan da aşağı yol iniyormuş. Çok iyi ya. Dur. Bakın şimdi. Batı terası dedikleri yerde bura büyük ihtimal. Hu. Şöyle ben size hemen hemen göstereyim. Yok, burası değil, aşağı ineceğiz anladığım kadarıyla. Net. İnsanlar orada. Ve batı terasından gün batımını şu anda görüntüleyeceğim. Hemen döndürüyorum.
Şöyle farklı bir açıdan da kareyi alalım. Gün batımını da bu şekilde noktaladık. Gayet güzel ve sağlıklı oldu benim için. Hatta şu anki pembeliği gösterebilirsem size, e, makinem çok profesyonel bir çekim makinesi olmadığı için güneşi tam olarak size nokta olarak gösteremiyorum. Ama en azından buradaki havayı ve gün batımını size aktarmaya çalıştım. Arkadaşlar bugün de burada noktalıyoruz. Nemrut Dağı'ndan herkese hoşça kalın diyorum. Umarım aktarmak istediklerimi tam anlamıyla sizlere aktarabilmişimdir. Nemrut Dağı'ndaki eserleri, gün batımını ve daha söyleyebildiğim, öğrenebildiğim şeyleri. Evet, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorumlarınız benim için çok önemli. Kesinlikle bunu unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.